Günaydın arkadaşlar, Şeyda ben, kanalıma hoş geldiniz. yedinci vlogumu başlatmış bulunmaktayım. üç günlük dolu dolu bir vlog çekmek istiyorum size. O yüzden bugün açmak istedim. Bugün neler yapacağız kısaca üzerinden geçeyim. Ee, görümcem hemen karşı sokakta oturuyor. Yeni evine taşınacak. Yeni evi de buralarda zaten yakın. Ona bugün yardıma gideceğim. Toplanacak çünkü. Onun dışında iki tane kargom geldi. Bir tanesi düğün albümümüz, diğeri de Trendyol'dan beğenerek aldığım bir çizme vardı. Onları da sizinle paylaşacağım muhakkak ama şimdi hazırlanıp çıkacağım. O yüzden şimdilik videomu kapatıyorum. Tekrar gün içerisinde mutlaka açacağım. Şu anda hazırım. Sadece concealer sürdüm. Kaşlarımı kalemledim ve Blistex sürdüm.
Evet, son durum bu şekilde. Bayağı bir toplandık. Hala daha toplamaya devam ediyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş başladık bunları kolilemeye. Koridorda da böyle yaptığımız koliler hep duruyor. Mutfaktan başladık ufak ufak. Bakalım inşallah bugün çoğunu halledeceğiz. İlk önce bir mutfağı halledelim dedik. Ara ara yine böyle size video çekeceğim.
Evet, son durum bu şekilde. Devam ediyoruz toplanmaya. Şu anda akşam altı suları falan.
Günaydın arkadaşlar. Dün çok geçe kaldığımız için videomu açmak istemedim. O yüzden bugün açmak istedim. Yeni eve temizliğe gidiyoruz. Birkaç koli de götüreceğiz. Eşim de izinli, o da yardım edecek. Ee, diğer görümcem de gelecek. Ee, şimdi pastanede bir kahvaltı yapacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Ardından hemen eve geçeceğiz. Çıkıyoruz. Merdivenlerden. Burası da teras. Hmm, aferin aşkıma.
Ayna mı bu mübarek?
<laughs>
Şöyle gene. Çalışmıyorum canım ben. Çabuk camları sil.
Eline sağlık tatlım.
Rica ederim efendim.
Mis gibi oldu. Ben de son durum bu.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, şu anda evdeyiz. Ee, eve geldik çünkü hazırlanıp çıkmamız gerekiyor. Maltepe'de bir restoran var. Ee, oraya gideceğiz. Nanna Restoran. Oradan yer ayırtmıştık. Yaklaşık bir hafta oldu yer ayırtalı. Ama eşime sürpriz yapacaktık. O yüzden onun haberi yoktu. Ayrıntı da vermek istemedim sizlere. Şimdi hazırlanacağım. Hızlıca hazırlanmamız gerek. Çünkü ev temizliğinden yeni geliyoruz. Duş aldım. Anca çıktım. Hazırlanıp bir an önce çıkacağız. Ara ara yine videomu açacağım. Evet, ışığımı hemen taktım. Gözaltı kremimi sürüyorum. Bu da üçüncü günüm. Üç gündür kullanıyorum. Herhangi bir yan etki yapmadı. En azından onu görmüş olduk ama işe yarayacak mı tabii, uzun bir süre kullanmak gerek onun için. Ama şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Cildime başka herhangi bir nemlendirici sürmedim. Sadece yüz yıkama jelimle yüzümü temizledim duşta, o kadar. Peeling falan da uygulamadım. Bazen peeling uygulayınca çünkü kızarıyor. Kızarsın istemedim makyaj yapacağım için. Şimdi nemlendirici bir krem sürelim. Bu ara cildim çok fazla kuruyor, kızarıyor. O yüzden Bioderma'nın Atoderm Intensive serisini kullanıyorum. Bu fazla yağlı bir krem, o yüzden çok fazla cildime sürmüyorum.
Cildim şu anda nemliyken bir an önce kremlerimi süreyim ki cildim çeksin. Burun bölgeme de süreyim biraz. Tamamdır. Şimdi hemen ne giyeceğime karar vereyim. E, ardından tekrar videomu açacağım. Hızlıca makyajımı yapacağım. Daha saçımı fönleyeceğim. Maşa yapacağım. Çok işim var. Böyle göstereyim.
Pardon, pardon.
Altları böyle pot durdu ama şık durdu. Kısa topuk. Sivri burun. Değişik durdu. Makyajımdan da kısaca bahsedeyim size. Koyu renk bir ruj tercih ettim. Onun altına e, önceki vlogumda da çektiğim parlatıcıyı sürdüm. Biliyorsunuz dolgun gösteren bir parlatıcıydı. Onun birazcık dudağımda kalmasını istedim. Nemlenmesi için iyice rujumu sürdüm. Ve göz kapağımın şöyle içine siyah kalem sürdüm. Karanlık oldu. Şöyle yapalım. E, allığımı sürdüm. Highlighter'ımı sürdüm. Küpe olarak şöyle yıldız küpelerim vardı. Onları taktım. Evet, az önce makyajımı çektim size zaten. Tırnaklarım da neredeyse kurudu, kuruyacak. E, oje kurutucumu da böyle yanıma aldım. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar taksiyle bizi almaya gelecekler. Sonra da çıkacağız.
Yatağımı döşeyim senin haberin olsun. Ben o yâre kalbimi yatağımı döşeyim, seve seve her şeyi. Nasıl olur öylece bu canı da böylece veririm, haberi olsun. Değerim
Sahneye çek.
Rüzgarın esası ayrı. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye, ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye, anım düşmez dilimden, okurum türkü diye, anlaştım rüzgar ile.
Şunu çekeyim de. Bari.
Çekilere gitmenin bir mantığı yok.
Hı?
Çekilere gitmenin bir mantığı yok ki.
Merhaba arkadaşlar. Vlogumu sonlandırmadan önce düğün albümümüzden bahsetmiştim size. Biliyorsunuz kargo ile gelmişti ama açmadım beraber açarız diye. Şimdi onu açacağım ve vlogumu bu şekilde sonlandıracağım. Evet, önce albümlerden bahsedeyim size. Bir tanesi büyük albüm, diğer ikisi de böyle küçük albüm şeklinde geldi bize. Biz Eylül'ün beşinde evlendik geçtiğimiz sene ama fotoğraflarımızı hemen seçemediğimiz için basıma bayağı bir geç gönderildi. Ee, bir de şöyle bir poster gönderildi. Bu posteri de kendimiz seçtik. Şöyle yine göstereyim. Bu şekilde posterimiz var. Fotoğraflarımızı da size kısaca göstereyim. Büyük albümden göstermek istiyorum size. Evet. Şu ışığımı kapatayım. Tabii ki de albümde hep photoshoplanmış fotoğraflar basılıyor, biliyorsunuzdur zaten. Şu şekilde. Gerçekten harika olmuş. Fotoğrafçımız zaten mükemmeldi. Fotoğraflarını hep görerek tabii ki de seçtik. Evet, siyah beyaz fotoğraflar da şahane olmuş. Posterimiz aslında bu bizim ama renkli olanını biz tercih ettik. Renkli olanlar da gerçekten harika olmuş. Şöyle tek bir fotoğrafım var. Onu da göstereyim.
Böyle eşim tek. Yine siyah beyaz fotoğraflar. Yine bu fotoğrafa gerçekten bayılıyorum. Biz iki farklı yerde çekim yaptırdık. Bir tanesi böyle Riva sahilde. Bir tanesi de yine oraya yakın bir ormanlık alanda. Bu şekilde şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok şahane fotoğraflar çıkıyor. Tabii ki de çeken de önemli ama. Bu şekilde çok değişik pozlar verdirdi bize. Bunu da çok seviyorum. Biraz karanlık çıkabilir ama flaşı kapattım çünkü çok fazla yansıyor. O yüzden bu da gerçekten favori <laughs> fotoğraflarımdan. Aslında üç farklı yerde çekim yaptırmış olduk. Burası e, gün batımını yakalamak için gittiğimiz yerde. E, gerçi hava biraz kötüydü. Çok fazla yakalayamadık gün batımını. Ama burası da farklı bir yer aslında. Birazcık daha yukarıda kalan bir yer sahilden. Hem gelinlik hem elbiseyle bu şekilde fotoğraf çektirmek istedim ben. Elbisemi de çekim için özel aldım. Gelinliğimi de zaten nikah öncesinde giymiş oldum. Ve bu şekilde bitti arkadaşlar. Bu şekilde nubuk bizim tercih ettiğimiz. Muhtemelen bu iki küçük albümden bir tanesini kayınvalideme veririz. Bir tanesini de annemlere veririz. Büyük olan da zaten bizde kalır. Nişan albümümüzü de o şekilde yapmıştık biz. Evet, düğün albümümü sizler için gösterdim. Şimdi vlogumu sonlandırıyorum. E, yepyeni vloglarla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Mutlu kalın.